Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda biraz Hasan delirdi. Delirmesini gizli gizli çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Sakın ama sakın Hasan'ı söylemeyin. İnşallah abone olup like atın. Bu arada arkadaşlar, abone olup like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Hiç görünmeyeyim. 2 saniyeliğine bekleyin. Ben her şeyi ayarlayıp tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, tüm hazırlıklar tamam. Şimdi Hasan'ın yürümesini izleyeceğiz. Güzel. Başlayalım. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar abone olup like atın. Abone olup like atın. Abone olup like atın. Arkadaşlar abone olup sevinirim. Abone olup like atarsanız Hasan böyle çıldırmaktan geri eski haline döner. Arkadaşlar yalvarıyorum. Yalvarıyorum, abone olup like atın. Ah, şükür takip etmeyin. Şey bir daha düşündüm de ben daha da mı sık kaçsam? Aa!